It all actually applies to a humanoid robot. And what can it do? It can do anything you want. So it can be a teacher, babysit your kids, it can walk your dog, mow your lawn, get the groceries.
Sen aptallaşıyorsun. Evet, sen her geçen gün biraz daha aptallaşıyorsun. Sana bunun nedenini anlatacağım. İnsanlık tarihi boyunca her yeni nesil bir öncekinden daha zeki oldu. Flynn etkisi deniyor buna. IQ testleri her 10 yılda yeniden kalibre edilmek zorunda kaldı. Çünkü ortalama sürekli yükseliyordu. Ama son yıllarda bir şey değişti. Bazı ülkelerde bu trend tersine döndü ve yapay zeka bu düşüşü hızlandırabilir. Sana bir soru soracağım. ChatGPT kullanıyorsan en son ne zaman önemli bir karar aldın ona danışmadan? İngilizce'de bir mail yazdın kendi başına. Google'da bir şeyi kendin araştırdın saatlerce. Hatırlamıyorsun. Çünkü artık yapmıyorsun. Bu chatbot başlangıçta basit sorulara cevap veriyordu. Şimdi asistanımız, danışmanımız neredeyse beynimizin bir parçası oldu. Ona her şeyi devrediyoruz ve o çalışırken biz rahatımıza bakıyoruz. Evet, bu sıkıcı işlerin birkaç dakikada halledilmesi harika. Ama hiç düşündün mü? Bunun uzun vadeli sonuçları ne olacak? İşte asıl soru bu. Yapay zekanın kontrolden çıkması değil. Yapay zekanın o kadar vazgeçilmez olması ki biz hiçbir şeyi yapamaz hale gelelim. Asıl tehlike insanlığın tamamen beceriksizleşmesi. ChatGPT ilk çıktığında iki kamp vardı. Teknoloji hayranları ve şüpheciler. Şüpheciler dedi ki bu sadece bir oyuncak. Sürekli yalan söylüyor, halüsinasyon görüyor. Devrim falan değil. Ve haklıydılar. İlk versiyon gerçekten sorunluydu. 2021'den sonrasını bilmiyordu. Kaynak vermiyordu. Bir dakika bir şey söylüyordu, sonra tam tersini. Şimdi o şüphecilerin çoğu günde 10 kez kullanıyor ChatGPT'yi. Çünkü her şey değişti. Tüm modeller internete erişiyor. Anlık araştırma yapıyor. Görüntü, ses, el yazısı hepsini anlıyor. Saatlerce video izleyip analiz edebiliyor. Ve 1500 sayfalık dokümanı okuyup sana özet çıkarabiliyor.
Bu devrimi görmezden gelmek at arabası döneminde otomobili reddetmek gibi. Ve insanlar bunu anladı. Dünya genelinde öğrencilerin büyük çoğunluğu artık yapay zeka kullanıyor. Öğretmenler ev ödevlerini notlamayı bıraktı. Çünkü kimin yazdığı bilemiyorlar. Peki bu gerçekten sorun mu? Sonuçta süper bir arama motoru değil mi? Sorun mu olduğunu anlamak için beynin nasıl öğrendiğine bakmamız lazım. Japonca öğrenmek istiyorsan kelime ezberleyeceksin. Gramer kurallarını çalışacaksın. Alfabe öğreneceksin. Bunlar teorik bilgi. Beynin bu bilgiyi kodluyor. Ama asıl öğrenme ikinci aşamada oluyor. Pratik, egzersiz yapmak, çeviri yapmak, yazı yazmak. Bu sırada beynin o bilgiyi geri, geri çağırıyor ve bağlantıları güçlendiriyor. Üçüncü aşama ise metakognitif. Hatalarını görüp düzeltmek. Doğru cevabı öğrenince beynin dopamin salgılıyor ve hangi bilgiyi pekiştireceğini anlıyor. İşte sorun burada. Öğrenciler pratik aşamasını yapay zekaya yaptırıyor ve beyin hiçbir şey öğrenmiyor. Bunu Google etkisiyle karşılaştırabiliriz. İnternet öncesi her bilgiyi ezberlemen gerekiyordu. Roma İmparatorluğu'nun tarihleri, telefon numaraları, evet komik gelebilir şimdiki gençlere ama eskiden bize önemli olan telefon numaralarını ezberlerdik. Şimdi akıllı telefonlar var, Google var, niye ezberleyesin? Ama sorun şu, beyninde depoladığın bilgiler düşünmenin ham maddesi. Ne kadar az bilgi depolarsan o kadar az düşünebilirsin. Google etkisi belleğimizi zayıflattı. Yapay zeka ise Google etkisinin 1000 katı. Artık sadece bilgi depolamayı değil, düşünmeyi de dış kaynağa veriyoruz. Bir araştırma bunu test etti. 3 grup insana kompozisyon yazdırdılar. Birinci grup sadece GPT kullandı. İkinci grup internet kullandı. Ama yapay zeka yasak. Üçüncü grup hiçbir şey kullanmadı. Sadece kendi beyni. Burada kimin en doğru cevabı verdiğine değil, beyin aktivitelerine baktılar. En düşük beyin aktivitesi GPT kullanan gruptaydı. En yüksek ise hiçbir şey kullanmayanlarda görüldü. Araştırmacılar bunu bilişsel borç diyor. Kısa vadede kazanç, uzun vadede kayıp. Tıpkı kredi kartı gibi. Kullanması kolay ama sonrası geri ödemesi zor. Ama bir dakika, bu herkes için geçerli değil. Eğer bir konuyu zaten biliyorsan yapay zeka seni hızlandırıyor. Sorun henüz öğrenme aşamasındayken ortaya çıkıyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Yapay zeka seni aptallaştırıyor mu? Yorumlara yaz. Bunu beraber sohbet edelim.
Ama bekle, hikayenin tamamı bu değil. 791 yazılımcıyla yapılan bir ankete ilginç bir şey ortaya çıktı. Deneyimli yazılımcılar acemilerden daha fazla yapay zeka kullanıyor. Ama büyük bir farkla. Deneyimliler yapay zekanın ürettiği her şeyi satır satır kontrol ediyorlar. Acemiler ne yapıyor? Yapay zekayı koltuk değneği olarak kullanıyor. Tamamen ona dayanıp iş yapıyor. Tecrübeliler ise onu yönetebilecekleri bir asistan olarak kullanıyorlar. Bu bir mutfak gibi düşün. Büyük restoranlarda şef her şeyi kendisi yapmaz. Bir ekibi var. Ama şef o ekibin her üyesinin işini yapabilir. Patates soyabilir, et pişirebilir, sos yapabilir. O yüzden ekibi yönetebilir. Acemi birisi yapay zeka ekibini yönetmeye kalkınca kontrol edemediği bir kaos ortaya çıkıyor. Çünkü temelleri bilmiyor. Tecrübeli biri öğrenme döngüsünü tamamlamış. Teori, pratik, hata düzeltme, bilgiler derinlemesine yerleşmiş. O yüzden yapay zeka onu güçlendiriyor, zayıflatmıyor. Peki çözüm ne? Yapay zekayı tamamen bırakmak mı? Hayır. Yapay zekayı farklı, farklı kullanmak. Birincisi, önce kendin dene. Sonra yapay zekaya sor. Bir mail yazacaksan önce kendi versiyonunu yaz, sonra karşılaştır. Kod yazacaksan önce mantığı kur, sonra kontrol ettir. Böylece beynin çalışmaya devam ediyor. Üstelik önce sen bir şeyler yazdığında yapay zekayı daha iyi yönlendirmiş oluyorsun. Ne istediğini daha net anlıyor, eksiklerini gösteriyor. Hem öğreniyorsun hem daha iyi sonuç alıyorsun. İkincisi, kritik düşünmeyi bırakma. Yapay zekanın her söylediğini doğru kabul etme. Hala halüsinasyon görüyorlar. Kaynakları kontrol et. Şüpheci ol. Üçüncüsü, zor işlerden kaçma. Sıkıcı ve zor işler beyni geliştiriyor. Kolay yolu seçmek beyni köreltir. Dördüncüsü, arada dijital detoks yap. Bir gün, bir hafta yapay zekasız çalış. Başta acı verir ama beyni tekrar aktive eder. Harvard'da yapılan bir çalışma gösterdi ki doğru tasarlanmış yapay zeka hocaları inanılmaz etkili olabiliyor. Öğrenciler daha hızlı ilerliyor, daha çok konsantre oluyor. Ama bir şartla: sistem öğrenciye cevap vermiyor, öğrenciyi düşündürüyor. Yani doğru kullanırsan yapay zeka seni aptal yapmayacak. Sen kendini aptal yapacaksın. Eğer onu koltuk değneği olarak kullanırsan, tamamen işi ona bırakıp anlamadan, kontrol etmeden güvenirsen.
Yüzyıllardır insanlık zorlukla yüzleşerek ilerledi. Çaba beyni şekillendiriyor, sonuç değil. Ve şimdi ilk defa neredeyse tüm zihinsel sürtünmeyi ortadan kaldırabilecek bir aracımız var. Eğitim bir sektör değil, eğitim temel. Hesap makinesi kullanabilirsin ama toplama çıkarma bilmezsen markette bile kandırılırsın. Düşünmeyi öğrenmemiş bir nesil dünyanın tüm teknolojisine sahip olsa bile çöker. Her gün, her kullanımda bir tercih yapıyorsun. Yapay zekayı koltuk değneği mi kullanacaksın, antrenör mü? Düşünceyi devredecek misin? Keskinleştirecek misin? Soru hiçbir zaman ChatGPT'nin zeki olup olmadığı değildi. Soru bizim zeki kalmak isteyip istemediğimiz. Telefonu eline aldığında anlamsız kaydırmak yerine böyle bilgilendirici içerikler izle. Bir şeyler öğren. Bu videoya bir tane like at. Yorumlarda ne düşündüğünü yaz. Yapay zekayı nasıl kullanıyorsun? Video açıklamasında newsletter linki var. Oradan kayıt ol. Sana düzenli olarak bilgilendirici yazılar, yapay zeka araçları ve yeni gelişmeler hakkında bilgi göndereceğim. Bu videoyu sevdiklerinle paylaş. Bu konu bireysel değil, toplumsal. Abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yapay zekayı araç olarak kullan, beyin olarak değil.